Merhaba sevgili Kiğı TV YouTube izleyicileri. Bugün bir çekimimiz, röportajımız var. Güzel bir insan, değerli bir insan. Sevgili Yaşar Koç beyefendiyle, Yaşar dayımla bir çekime gideceğiz inşallah. Umarım iyi bir çekim yaparız kendisiyle. Yola çıktık. Gidiyoruz. Hadi bakalım, bismillah. Yaşar dayım aynı zamanda 30 küsür yıldır bu memlekette, İngiltere'de. Tabii bir röportaj daha kendisiyle yapmıştık. Bu ikinci röportajdır kendisine yapacağız inşallah. Tabii Yaşar dayım öyle bir adam ki bırak bir tane, iki tane, üç tane, beş tane, 10 tane röportajla da bitireceğimizi zannetmiyorum. Yani o kadar konuşkanlı, o kadar cümle, kelimeler dolu bir insan. Zaten birazdan hepimiz beraber göreceğiz konuşma stilini, neler anlatacak bize, neler yaşamış.
Ben Yaşar Koç, 1957 Hupus, Bingöl Kiğı Hupus köyünde doğdum. Aslım Gome Koçanlı'dır ama ben Hupus'ta doğdum, büyüdüm. Bizim oraya gelişimiz belli değil. Oraya Osman diye biri gelmiş, o dereye yerleşmiş. Ondan sonra Osman'ın dört tane oğlu olmuş. Muğdat, Hacı, Resul, bir de Musa. Biz Musa taraftarıyız. Musa'dan gelen taraftarız. Hacıgil'den gelen taraftar Musa Tirkegil. Muğdat tarafından gelenler Salegil. Şeyden, Resul tarafında gelen de şey, Sifare, bir de Mehmet Ali, Mendo. Bunlar buradan gelme. Biz Musagil'den biz pek açılmamışız. Çünkü dedemin üç tane amcası ama üç amcasının yalnız birer tane kızı, birinin de bir oğlu var. O dedem tarafı da iki kardeş, Esat Ağa, bir de Şerif Ağa, bir de ablaları Pore teyze. Bunlar üç kardeş.
Tabii Şerif'in bir tek kızı olmuş, onu babam almış. Yani Şerif orada bitmiş. Ondan sonra bu eskiden bu aşiretçilik 100 sene önce çok önemliymiş. Yani hep aşiret aşirete evlenirmiş. Örneğin Hüvek Ağası'nın hanımı bizim Gomi Koçanlı Hacı Koç'un kız kardeşi. Ondan sonra onlar da yine aynı aşiretçiliği devam etmişler. Mesela Hüvek Ağası'nda olanlardan 3 tane kız kardeş. Biri Hupus'ta Cişüt Bey'le evli. Bir tanesi Hüvek, bir tanesi Mısır'ında Rüştü Efendi ile evli. Bir tanesi de Hasköy'de Katibi Ağa ile evli. Bu üç kız kardeş. Bunların Katibi Ağa da ondan sonra şeyde Rüştü Efendi de bunlar da Grasor aşiretinden. Yani aşiretçilik o zaman hep iç içeymiş. Ben aşiretlere karşıyım. Yani ben öyle komple şey ettiğim değil. 100 sene önce oluşan bir olay bu. Biz mesela Grasor aşiretinden Oğası İbrahim Bey mesela Grasor aşiretindenmiş. Beyler de galiba Grasor aşiretinden. Biz de Grasor aşiretindeniz. Ama biz Kürdüz. Bilmiyorum onların Kürt mü Türk olduğunu. Onu bilemiyorum. Benim annem zaten Zeynelli. Benim dedemin amcasının kızlarından bir tanesi Cibirköy'de evlenmiş. Bir tanesi Use Türkiye ile evlenmiş. Bizim dedemin o bir amcasının oğlunun bir kızı da şeyle evlenmiş. Use Türkiye'nin oğluyla evlenmiş. Ezdi Memiş'in kızı. Use Türkiye'nin oğlu Mehmet amcayla evlenmiş. Bizim o Ezdi Memiş'in bir tane daha bırakmış hanımı gelmiş İstanbul'a. Onun da orada bir oğlu varmış. O da Zatürre'den ölmüş. Ama adam tekrar evlenmiş. Onun da bir oğlu olmuş. Mehmet isminde. Şu anda Çanakkale'de yaşıyor. Yani bize en yakın olan kişidir baba tarafında. Biz onun için biz köyümüzden memnunuz. Yani ben Gome Koçanlıyım ama ben Oğasları daha çok tanırım Gome Koçan'a nazaran. Çünkü orada benim halam yaşıyordu. Ben halamgile gittiğim için bütün Oğasları tanıyorum. Yalnız benim içimde büyük bir nükte, benim Oğas'taki halamın 4 tane oğlu öldü. Dördünün de cenazesini görmedim. Yani o benim içimde bir acı.
Son gittiğimde başka biri vardı, onu görmek istedim. Bir türlü arayıp bulamadım ama 4 ay sonra, o da 5 ay sonra mı ne, koronavirüsten rahmetli olmuş. O da büyük bir acı benim için. Yani anlayacağın gurbete gittiğin zaman akrabalardan uzak duruyorsun. Akrabaları göremiyorsun. Hani bir laf vardır, der ki gözden ırak olunca gönülden de ırak olurmuş. Ama işte bizi bu tarafa iten sistem işte perişan ediyor. Öbür tarafta bakarsan bizim Cıbırköy'deki halanın 3 tane kızı varmış. Galiba 5 tane de oğlu var. Ama kızların nedense biraz kaderleri mi diyeyim ne iyi gelmemiş. 2 tanesi genç yaşta ölmüş. Bir tanesi Yoncalı'da Hüsniye Lale ile genç yaşta kadın ölmüş. Bir tanesi Ambaklı Hasan Ağa ile evliymiş. O da ölmüş genç yaşta. Bir tanesi de bizim Şaban amcayla evli. O halen hayatta, Allah uzun ömürler versin. Atiye abla. Bizim halamız galiba biraz çok çekmiş. Nedense beyinden midir nedir? İşte kızlarının da şeyi. Bizim o halamız, ben onu yaşlıyken gördüm. Dünya tatlısı, merhametli bir insandı. Tabii görüşmemiz çok az oldu. 3-5 sefer görmüşüm misafir gittiğim için. Yalnız çocukları ve torunları çok şefkatli, çok iyi bir akrabalar. Yani ben onlarla her zaman gurur duyarım. Torunlarıyla da. Babamın halası daha önce Usetirke'nin amcasının oğluyla evliymiş. Ondan bir kızıyla bir oğlu olmuş. Adam savaşa gitmiş, dönmemiş. Onun oğlunun ismi Mehmet, o kızının ismi de Esme hala. Mehmet amcayı tanımıyorum, görmedim. Bir tek sefer görmüşüm orada İstanbul'da. Yalnız Esme halayı çok iyi tanıyoruz. Bizim çok iyi akrabamız. Çok çok iyi bir yani büyüğümüzdü. Biz onu büyük olarak kabul ederdik. Allah razı olsun. Ben onun çocuklarından da hepsinden razıyım. Hepsi dünya tatlısı insanlar. Gerçi çoğu öldü. 2 tane ablamız öldü. Febiye ablayla Şadiye abla, sonra Nurettin abi, sonra Remzi abi, sonra Ekrem öldüler. Allah kanı kanı rahmet eylesin. Hepsinden de memnunduk. Çok iyi akrabalarımızdı bizim. Keşke Allah herkese böyle akraba nasip etsin. Şimdi onlardan bir tanesi Türkiye'de Hayri abi, 2 tanesi de İngiltere'de beraber yaşıyoruz. Biri Kemal abi, bir de Suzan abla.
İkisi de burada bize devamlı destek olmuşlar. Allah bin sefer razı olsun. Yani halamızın torunları olduğu halde bize en yakın kardeşten daha yakınlar. Yani çok iyi. Pore halamıza Allah rahmet eylesin. İşte Esme halamıza da Allah rahmet eylesin. İyi ki de varmışlar. Örneğin Pore halamız gitmiş Kazıköy'de evlilik yapmış. Bir evliliğini kocası ölmüş, ikinci evliliğini yapmış. Onların da o ikinci evliliğini yaptığı adamın da 3 tane kızı varmış halamız evlenince. Üçü de sanki öz kanımızdanmış gibi bize davranırlardı. Onlar da çok iyi insanlardı. İki tanesi rahmetli oldu. Bir tanesi hayatta, Almanya'da yaşıyor. Ben Almanya'ya gitmiştim. Çok yakın oturuyormuş ama orada bana söylemediler. Amcamın oğlu pek tanımıyor onları. Yani onu görmediğime çok üzüldüm. Çünkü bizim o halamın üvey kızları da çok çok iyi insanlardı. Hatta tesadüfe bak, birinin torunu gitmiş bizim başka bir köydeki halanın torunuyla evlenmiş. Yani tesadüf. İki taraftan da akrabamız, yani çok mutluyum. Onun için diyorum, mesela o Ezlememiş'in İstanbul'daki olan oğlu Ezlememiş öldükten sonra dedem babama demiş ki git o çocuk orada şey olmasın, ziyan olmasın, al gel demiş. Babam da İstanbul'a gelmiş. İstanbul'da görmüş tabii onu. O vasıta bir tane Davut var. Davut Bey. Babama demiş ki abi sen git, ilkbaharen biz geleceğiz. Tabii babamı kandırıp göndermişler. O çocuk kışın orada zatürre geçirip ölmüş. Davut da kaza geçirmiş, felç olmuş ayakları. Yani kaderleri iyi değil onların. Tabii benim istediğim bütün mesela Girasul biz Hupus'ta 4 tane Sünni aileyiz. Örneğin yazıcılar var. Bizden akrabayız, yani aynı soydan gelmişiz Girasurlu. Ama Zeynep teyze o bizim kanımız çünkü Hubek'ten gelmiş oraya. Yani bizim o koçların halasının kızı ya da torunu, işte Hubek ağasının torunu mudur, kızı mıdır Zeynep teyze, çok iyi bilmiyorum. Onun da iki tane, ondan iki tane oğlu, iki tane kızı var. Kızının biri Kiğı'da kalırdı, Şadiye teyze. Allah rahmet eylesin. Dünyanın en güzel insanı, bize Kiğı'da akraba olarak en çok sahip çıkan insan. Eğer bir yoksulluğumuz şu bu olursa örtmeye çalışan bir insandı. Bizi her zaman